Bir şey olur olmaz hemen geriliyor musun? Biri bir şey söylüyor, daha ne dediğini anlayamadan bedenin kasılıyor, sesin yükseliyor, yüzün geriliyor. Ya da içine kapanıyorsun. Ve sonra kendine niye bu kadar çabuk tepki verdim diye kızıyorsun. Aslında bunu yaşayan çok kişi var. Üstelik bu bir karakter özelliği de değil. Beden uyarı ile cevap arasına boşluk koyamıyor. Bu boşluk olmadığında zihin seçemez. Beden otomatik tepki verir. Sabırsızlık, tahammülsüzlük, ani öfke. Şimdi bir an dur ve burundan derin bir nefes al. Bir süre bekle. O bekleme anında şunu söyle: Seçmek için zamanım var. Sonra nefesi yavaşça bırak ve fısılda: Tepki vermek zorunda değilim. Bu bekleme sinir sistemine yeni bir refleks öğretir. Dur, hisset ve seç. Bu hal sana tanıdık geldiyse kaydet ve hemen geriliyorum diyen birine gönder.